Selamünaleyküm cümleten. Yunus Bal Sevda Kuşun Kanadı YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum. Başım gözüm üstüne. Bizim gibi emek eden, emekçi, emektar olan tüm insanlara saygılarımı, sevgilerimi öncelikle dilerim. Akşam bu saatte yavrularımı kontrol edeceğim. Yavru güvercinlerimi kontrol ederken de dedim şöyle bir videoya alayım. Tabii birçoğu kişi soruyor neden balkonda besliyorsun diye, bir özellikleri mi var diye. Benim için bir özellikleri yok. Ee, nasıl diyeyim? Severek bakıyorum. Sevgiyle bakıyorum, saygıyla bakıyorum. <clears throat> Tabii bir satış amaçlı bakmıyorum genel olarak. Yıllardır herkes gibi emek ediyoruz. Çok şükür. İşlerim gereği tabii ki. Daha önce Mersin'de yaşıyordum. Mersin'de yaşadığım için daha çok vakit ayırıyordum. Hem uçumuna hem seyisliğine. Şimdi önce insanın ekmeği. Ben önce ekmeğim için mücadele ediyorum tabii ki. Kuş sonraki plan bizim için her zaman. <clears throat> Bu şekilde de bir yayın yapıyorum. Hakkınızı da helal hoş eyleyin baba. Öncelikle yavrudaki kuşlarımı göstereceğim. Tabii şu babaları çingene. Tabii benim benekli bir sinek, e, sineklim vardı. Çingene diyordum ona. Onu da çok seviyordum. Şu da bizim yavrularımız işte. Anneleri de şu şekilde yuvanın içinde. Maşallah. <clears throat> Kuşların bu şekilde kursaklarını kontrol ediyorum. Hani anne baba bakıyor mu, bakmıyor mu diye. Çünkü bazen anne baba gergin oluyor, stresli oluyor, bitkin oluyor, yorgun oluyor, bakmıyor ister istemez. Onları da o şekilde yerleştirdik. Kontrollerimizi de yaptık en güzel şekilde. <clears throat> Şu flash'ı açayım. Bir de öbür kuşlarımızı da gösterelim.
Şunlar da bizim öbür beyaz olanlar. Tabii anne yumurtayın üstünde her zamanki gibi. Böylelikle kısa bir video yapmış oluyorum. Yunus Bal Sevda Kuşun Kanadı YouTube kanalıma destek olup abone olursanız gerçekten sevinirim. Biz paylaşalım. Paylaşımcı insanlar bizimle olursa memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Akşamınız güzel olsun. Allah'ıma emanet olun. Kurban oldum Allah'ım. Emeklerinizi boşa çıkarmasın inşallah. Saygı, sevgilerimle Allah'a emanetsiniz.